Evet arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte Vestel Televizyonda üç nokta altı nokta iki sürümünde sizlere T K G S konum listesini tanıtacağım arkadaşlar. Menüye basıyoruz. sekiz beş dört yedi diyoruz. Anında T K G S konum listesi. İşte bunlar çıkıyor karşımıza arkadaşlar. Bunlar T K G S'yi çalıştıran şeyler, frekanslar. Bunları şimdi silersek T K G S aksi takdirde çalışmayabilir. Zaten ben bununla düzeltmiştim arkadaşlar. Buraya bir şey eklemedim ama kurulumdan T K G S kurulumuna girip güncelleme frekanslarına girdim. Her frekans ekledim. Yüklerken de bunlar çıktı. Tabi kurulumdan girince beş tane frekans çıkıyor. Buradaysa, ee, şey kaç tane çıkıyor? iki tane çıkıyor. Öyle bir şey arkadaşlar. Bu farklı. Bir de bu farklı arkadaşlar. Bununla T K G S konum listesi yani seksen beş kırk yedi. seksen beş kırk yedi ile, e, buradaki T K G S konum listesi farklı arkadaşlar. Burada beş frekans var. Burada ise, e, iki frekans var arkadaşlar. Yani bunlar olmazsa T K G S kurulumu da asla çalışmaz. Zaten sorun frekanslardaydı arkadaşlar. O yüzden. Evet arkadaşlar. Şunu bir kapatayım hele. Bir de, eee, buradan da isteseniz bir frekans ekleyebiliyorsunuz ama, e, maalesef, e, aksi takdirde T K G S kurulumunu bozabilirsiniz arkadaşlar. Yani bilmiyorum artık. Bozulur mu bozulmaz mı bilmiyorum ama, e, ben yine de bir deneyeyim. Bir deneyeyim hele. Yok, liste boyutu dolu. İlk önce bir frekans sileceğiz. Ö-, öyle ekleyecekmişiz. Silmeyen boşver. Şimdi T K G S bozulabilir. Önceki videoda göstermiştim zaten. Neyse bugünlük bu kadar. Size T K G S konum listesinde tanıttım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.